Tamatama Japonca'dan selamlar, sevgiler. Ben Levent Oksöz. Bildiğiniz gibi bu kanalda Japonya'da geçirdiğim dokuz yılın ardından zihnimde kalanları sizlere aktarmaya çalışıyorum. Bir yandan Japonca çalışıyoruz, diğer yandan Japon kültürü üzerine içerikler hazırlıyoruz. Elbette ki bu içerikleri hazırlarken herhangi bir sponsordan bir destek almıyorum. Bu nedenle kanalımızın daha tanınır olması için lütfen beğenilerinizle destek olun. Bugün Japonca orta seviye derslere başlıyoruz. Hatırlarsanız Japonca giriş seviyesini Japonca elli ders serisinde biz bitirmiştik. Ve artık orta seviyeye doğru ilerleyebiliriz. Elbette ki bu dersler başlangıçta orta seviyenin alt bölümüyle ilgili olacak. Daha sonra orta seviyenin ortası, daha sonra da orta seviyenin üst kısmına doğru ilerleyeceğiz. Yani uzun bir yol var önümüzde. Daha önce bunu defalarca tekrarladığımı düşünüyorum ama eğer Japoncanızı hızlı bir şekilde geliştirmek istiyorsanız bir yandan kelime gücünüzü artırmayı unutmayın. Kanalda Japonca kelime gücünü artır adında bir seri var. Burada bin beş yüzden fazla kelimeyi Türkçeleriyle bulacaksınız. Bunları bir yandan öğrenin derim. Diğer yandan konuşma pratiğinizi geliştirmek için Japonca konuşma gücünü artır adında başka bir liste var. Bu listede yer alan özellikle Japonca dinleme bölümlerini mutlaka üzerinden geçin. Yani duyduğunuz şeyi kendiniz telaffuz etmeye çalışın. Söylenenler ne kadar anlaşılıyor kendinizi bir deneyin. Peki hazırsanız o zaman birinci dersimize başlayalım. Bugün bir istekte bulunacağız. Yapar mısınız lütfen, eder misiniz rica etsem gibi ifadeler kullanacağız. Aslında biz buna benzer bazı ifadeler biliyoruz. Mesela kudasai yapısı değil mi? Kudasai. Mesela fiili t'li hale getirip kudasai ilave edelim. Tetsudaimasu, tetsudao yardım etmekti. Yardım edin lütfen dersem tetsudatte kudasai diyordum değil mi? Bugün işte yardım eder misiniz lütfen, rica etsem yardım eder misiniz gibi cümleler kullanacağız. Birkaç tane farklı varyasyon var. Bir tanesi te moraemasen ka, te itadakemasen ka, te moraenai deshou ka, te itadakenai deshou ka. Bunlar aslında hepsi aynı varyasyondan geliyor. Sadece kibarlık dozajlarında biraz farklılıklar var. Birazdan anlatacağım. O zaman ilk cümleyle başlayalım. Mesela bir eşya yük taşıyorsunuz. Yardım eder misiniz eşyalarıma lütfen? Nimotsu o tetsudatte moraemasen ka? Nimotsu o tetsudatte moraemasen ka? Nimotsu o tetsudatte moraemasen ka? Tam Türkçe karşılığı aslında yardım etmez misiniz lütfen gibi bir anlamı var değil mi? Çünkü moraemasen ka, moraimas almak da değil mi?
Tabii ki daha kibar yapıyor değil mi? Yapmaz mısınız, etmez misiniz deyince tabii ki daha kibar oluyor. Bunun farklı varyasyonları var demiştim ya. Moraimasenka yerine itadakemasenka'yı da kullanabilirsiniz. Karşınızdaki kişiyle aranız nasıl denir? Daha üst pozisyona karşı tarafı koymak istiyorsanız itadakemasen'i kullanabilirsiniz. Nimotsu tetsudatte itadakemasen ka? Eğer deshoka yapısını kullanıyorsanız mı acaba gibi de bir nüans katıyor. Nimotsu o tetsudatte moraenai deshoka? Nimotsu o tetsudatte itadakenai deshoka? Bakın olumsuz yaptım, deshouka'yı ilave ettim. Yapmaz mısınız acaba, etmez misiniz acaba gibi daha kibar hale getirdim. Şöyle bir cümlem olsun. Yarın saat altı gibi evime gelir misiniz lütfen? Evime gelmez misiniz acaba gibi bir Türkçesi vardı değil mi? Nasıl söylerim? Biraz siz düşünün. Yarın saat altı civarlarında evime gelir misiniz lütfen? Bunu bakın farklı kibarlık dozajlarıyla yapalım mı? Peki. Ashita no rokuji goro uchi ni kite moraimasu ka? Bakın doğrudan sordum. Gelir misiniz? Bunu olumsuz yaparsam, moraimasenka yaparsam bir tık daha kibar değil mi? Ashita no rokuji goro uchi ni kite moraimasen ka? Tamam. Şimdi bir tık daha kibar. Ashita no rokuji goro uchi ni kite moraenai deshoka? Şimdi itadakemasa geçelim. Daha da kibar. Ashita no rokuji goro uchi ni kite itadakemasen ka? Şimdi en kibarını yapalım. Ashita no rokuji goro uchi ni kite itadakenai deshoka? Fark ettiniz değil mi? Kibarlık dozajı gitgide arttı. Peki şimdi de şu cümleyi düşünün. Yarın her zamankinden on dakika önce gelmenizi rica edebilir miyim? Yarın her zamankinden on dakika önce gelmenizi isteyebilir miyim? Rica edebilir miyim? Bakın en kibarlardan gidebilirsiniz. Nasıl derim? Yarın, yarın neydi? Ashita. Her zamankinden, her zaman itsumo değil mi? Itsumo her zamandı. Yarın her zamankinden on dakika önce gelmenizi rica edebilir miyim? Düşünün. Nasıl? Cümlemiz şu olacaktı değil mi? Ashita itsumo yori juppun hayaku kite itadakenai deshoka? Ashita itsumo yori juppun hayaku kite itadakenai deshoka? Şimdi gelin bir replik dinleyelim. Bakalım burada ne söyleniyor? Dikkatli dinlemeye çalışın.
駅前のカフェで待っててもらえますか？
Duyabildiniz mi? Matsu, beklemek demek değil mi? Bunu teyli hale getiriyoruz.
駅前のカフェで待っててもらえますか？
Ekimae no kafe de mattete moraemasu ka? Ekimae no kafe de mattete moraemasu ka? İstasyonun önündeki kafede bekler misin? Rica etsem bekler misin, değil mi? Bakın moraemasu ka, moraemasen ka deyip daha da kibar da yapabiliriz ama tabii ki moraemasu ka'yı seçtim. Peki şimdi biraz zor bir cümle söyleyeceğim sizlere. Anlamını çıkarmaya çalışın. Nihongo de bunsho kakimashita ga machigai ga nai ka çekku shite moraemasen ka? Bir daha. Nihongo de bunsho kakimashita ga machigai ga nai ka çekku shite moraemasen ka? Ne dedim? Bunsho yazı demek. Text, yazı, metin, cümle. Cümle belki daha iyi. Nihongo de bunsho kakimashita ga, önce buraya kadar alalım mı? Japonca cümleler yazdım, Japonca bir metin yazdım, tekst yazdım. Ama bakın oradaki ga ama veriyor değil mi? Nihongo de bunsho kakimashita ga machigai ga nai ka. Machigai hata demek. Machigai ga nai ka. Hata var mı yok mu yani? Hata yok mu, hata var mı? Çekku shite moraemasen ka? Kontrol eder misiniz rica etsem? Kontrol eder misiniz benim için? Değil mi? Bakın moraemasenka'yı kullandığına göre karşı tarafla arasında çok büyük bir resmiyet yokmuş gibi değil mi? Eğer çekku shite itadakenai deshou ka, çekku shite itadakemasen ka dediğimde belki de bunu bir hocasından rica ediyordur. Peki şimdi bir replik dinleyelim. Himitsu sır demek. Himitsu ni suru sır olarak saklamak. Bakalım anlayabilecek miyiz?
ここだけの秘密にしていただけますか？
Duyabildiniz mi? Koko dake no himitsu ni shite itadakemasu ka? Sadece buranı, buraya özgü bir sır. Yani aramızda kalsın değil mi? Koko dake sadece burası. Sadece buraya ait bir sır. Koko dake no himitsu ni shite itadakemasu ka? Bu sır sadece burada kalsın, aramızda kalsın rica etsem diye bir anlamı vardı. Peki son olarak size bir ödev. Diyelim ki karşı tarafın sesini tam olarak duyamıyorsunuz. Sesi biraz kısık. Daha yüksek sesle konuşmasını istiyorsunuz. Biraz daha yüksek sesle konuşur musunuz rica etsem diye bir ifade kursaydık eğer. Biraz daha yüksek sesle konuşur musunuz lütfen? Konuşur musunuz rica etsem? Kibarlık dozajını size bırakıyorum. Bu cümleyi Japonca kurmaya çalışın ve lütfen yorumlar kısmında bunları yazın. Ve hatta eğer yapabiliyorsanız kendi cümlelerinizi kullanarak bugünkü öğrendiğimiz yapılarda cümleler üretin, yorumlar kısmına yazın.
Hadi bugünü toparlayalım mı? Bugün hangi konuları öğrendik? Te moraemasen ka, te itadakemasen ka, te moraenai deshou ka, te itadakenai deshou ka gibi eylemi önce te'li hale getirdik ve az önce söylediğim ifadelerle ricada bulunduk, istekte bulunduk değil mi? Bunun kibarlık dozajları vardı. Tamam. Peki bugünün önemli kelimeleri nelerdi? İsterseniz gelin biraz bunlara bakalım. Ne kadarını hatırlıyorsunuz? Kendinizi deneyin. Tetsudao. Yardım etmek. Kuru. Gelmek. Kaku. Yazmak. Çek kusuru. Kontrol etmek. Hanasu. Konuşmak. Nimotsu. Yük, eşya. Himitsu. Sır. Bunsho. Cümle, yazı, metin. Kafe. Kafeterya. Ekimae. İstasyon önü. Himitsu ni suru. Sır olarak saklamak. Umarım güzel bir ders olmuştur. İleride tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.